Ruhun nefhedilmesi, üfürülmesi. Allah Teala insana ruhundan üflediğini şöyle anlatır. Ona şekil verdiğim ve Adem'e kendi ruhumdan üflediğim zaman. El-Hicr 29. Hazreti Allah'ın Adem aleyhisselama ruhundan üflemesi mutlak bir mecazdır. Bu büyük bir hakikatin henüz gelişmesini tamamlamış bir çocuğa anlatılmasındaki zarurete benzer bir keyfiyetin eseridir. Ve Cenab-ı Hakk'ın kendisindeki bazı hususiyetleri kuluna onun istidat ve iktidarı nispetinde vermesi demektir. İnsan bu nefha ile birlikte Rabbinden aldığı emanetin bereket ve iktidarı ile Rabbini tanır, ona kul olur. Esrar-ı ilahiye ve azamet-i ilahiyeye takati kadar vakıf olur. Bu vukufiyetin merkezi ise kalptir. Burada kalp, fiziki bir varlık olarak değil, tehassüsün merkezi olan bir tecelli mekanı manasınadır. Ruh-i Sultaniye malikiyet, insanı üç esaslı vazifeyle mükellef ve bu vazifeleri ifa hususunda bir iktidarla mücehhez kılar. 1. Kendi zatını ve hakikatini bilmek, nefsini tanımak. 2. Kendisinin mucidini bilmek, Rabbini tanımak, marifetullah. 3. Mucidine karşı fakr ve zaruretini bilmek, hiçliğe vasıl olmak. Hadis-i şerifte buyrulur: Men arafa nefsehu fekad arafe rabbeh. Kim nefsini bilirse Rabbini tanır. Yaratılan ilk varlık Nur-u Muhammedi olduğu gibi, ruhların yaratılışında da onun ruhu ilktir. Diğer ruhlar, onun ruhu şerifinin kadro kıymetinin bilinmesi için bir mücevherin mazrufu kabilindendir. Bu sebeple Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Ebul Ervah, ruhların babası denir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Ashab-ı kiram hazeratı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Size peygamberlik ne zaman ihsan oldu? Cevaben o sallallahu aleyhi ve sellem, Adem su ile toprak arasındayken buyurdular. Bu itibarla o, nübüvvette de ilktir. Bu, vücut, ruh ve nübüvvet ikiliğinin esrarına kapıyı, ileride Hazreti Adem'e meleklerin secde ettirilmesi nüktesinde aralayacağız.
Ruhu iki kısımda mütalaa edebiliriz. 1. Ruhu sultani, emir alemindendir. Bedenden ayrıdır. Bedenle beraber olması, müsbet veya menfi tasarrufta bulunmasıyladır. Bedenin çürüyüp yok olması ona tesir etmez. Ancak beden arzuları üzerindeki tasarrufu nihayete erer. 2. Ruhu hayvani, halk alemindendir. Bedenin tüm uzuvlarına yayılmıştır. Esas hükümranlığı kan üzerindedir. Merkezi dimadır. Fiil ve hareketlerin başlangıç noktasıdır. Eğer hayvani ruh olmasaydı hiçbir eser vücuda gelmezdi. İşte insanın fiilleri bu sultani ruh ile hayvani ruhun müşterek hasletleri içinde ortaya çıkar.